Yeni bir videodan herkese selamlar. Bu videoda Mobile Legends oyunu ile ilgili çok önemli haberlerim var sizlere ama öncesinde şu bilgiyi vermek istiyorum. İşlerimden dolayı bu hafta içi şehir dışında olacağım canlar. Bu süreçte elimden geldiğince sizleri habersiz bırakmamaya çalışacağım. Paylaşacağım videoların editleri çok istediğim gibi olmayabilir. Bu durumu sizler de birazcık idare edersiniz. Emeğin karşılığı olarak da sizlerden bolca like istiyorum. Haydi videoya. Bruno'ya kostüm yok mu? Yeni kostüm ne zaman gelecek? Bruno ile ilgili haberi yok mu diye videolarımda sürekli yorum yapan bir abonem vardı. O aklımda. Bruno kahramanı için mükemmel bir kostüm anketi var arkadaşlar. Ekranda görmüş olduğunuz kostümlerden birisi Bruno kahramanına Epic, Collector ya da Legend kostüm olarak gelebilir. Şöyle tasarımlara bir baktığınız zaman gerçekten bu kostümde çok değişik, ilginç bir hava var arkadaşlar. Bruno'culara hayırlı olsun. Anket sonuçlandıktan sonra kostümün oyuna gelmesi çok uzun sürmeyecek. Bruno için mükemmel bir kostüm yakında oyunumuzda olacak. Hunter x Hunter animesinden sonra yeni bir anime geliyor. Yeni anime ile ilgili detaylara geçmeden önce Hunter x Hunter'dan bahsetmek istiyorum. İşbirliğinin oyunumuza gelmesi çok yakın. 1-2 ay içerisinde oyunumuzda olacaktır. Test sunucusunda etkinlikle ilgili gerekli çalışmalar devam ediyor. Bu anime ile birlikte Sicilian, Harith, Dyrroth ve Julian kahramanları için kostümler oyunumuzda göreceğiz. Hunter x Hunter işbirliği oyunumuza geldiğinde 1x 10x çekiliş mantığı olacak. Etkinliğe ait ödül havuzu olacak. Ödül havuzundan 1200 puana Hunter x Hunter kostümlerini alabileceğiz. Bunun yanı sıra etkinliğin ödül havuzunda farklı kaliteli kostümler de bizleri bekliyor. Form sitelerindeki verilere göre yapacağımız 1x 10x çekilişlerde Hunter x Hunter kostümlerini, kostüm efektlerini ve etkinliğin mağazasında olacak kostümleri çıkartma şansımız olacak. Ve popüler kolektör, çarkepik, epik, special, elit kostümlerde etkinliğin mağazasında olacak puanla birlikte alabileceğiz. Ama tabii ki de hepsi değil, seçili olanlar. Bunlarla ilgili detaylar da ilerleyen günlerde çıkacaktır. Ama gelelim asıl olaya. Mobile Legends oyunu Yu Yu Hakusho animesini oyunumuza getirecek. Hangi kahramanlara geleceğiyle ilgili detayları vereceğim ama şunu bilmenizi istiyorum. Yu Yu Hakusho animesiyle Hunter x Hunter animesinin yazarları aynı kişiymiş. Hatta Mobile Legends oyunu bu anime yazarının eşinin yazmış olduğu farklı bir anime ile de anlaşmak üzereymiş. Birazcık magazinsel oldu ama olsun canlar. Yu Yu Hakusho işbirliği için test sunucularında Hayabusa'ya kostüm sekmesi açıldı ki geçtiğimiz videolarda bahsetmiştim bundan. Yu Yu Hakusho animesindeki Hiei karakteri Mobile Legends oyununda Hayabusa'ya kostüm olarak gelecek. Hayabusa ile bayağı bir uyuşuyor çünkü ikisinin de ortak özelliği ninja olması. Baktığımız zaman cidden Hayabusa'ya benzeyen özellikleri var. Gölgelerine gidişi olsun, insanların içine girip çıkışı olsun. Şu anda kullanacağı ulti formu olsun, gerçekten Hayabusa'ya benziyor. Bakın göreceksiniz. Yani şu hareket Hayabusa'nın ultisine uyarlanabilir. Bunun dışında Hiei'nin Hayabusa'ya benzer birçok özelliği bulunmakta. Ve bu işbirliğine ilk adayımız Hayabusa söyleyebiliriz. Ciddi anlamda ben gerçekten uyuşturdum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumda belirtin. Mobile Legends'ın altın çocuğu Julian. Niye böyle diyorum lan? Adamlar her animeye koyuyor karakteri arkadaş. Altın çocuk Julian içinde Yu Yu Hakusho kostümü gelecek. Onun da test sunucularında bara açılmış durumda. Şimdi Julian'la uyumunu izleyelim. Kurama diye bir karakter. Animeyi izleyenler gayet iyi bilir. Bakalım Julian'la nasıl bir böyle özelliği uyuşması var. Bu yeteneği göstermişler. Sonra bu yetenek var arkadaşlar. Julian tabii ki bu yeteneklerin hepsini barındırıyor. İzlediğinizde göreceksiniz zaten hepsini. Havayı hoplatıyor ya mesela. Şuradaki havayı hoplatma efekti. Bunlar tamamen Julian'la uyan efektler arkadaşlar. Gusion kahramanı içinde test sunucularında bir işbirliği barı açıldı. Bu da Yu Yu Hakusho ile ilgili ve Yu Yu Hakusho'daki Yusuke karakteri Gusion'a kostüm olarak gelecekmiş. Aralarındaki tek uyumu ben şu parmak olayı var ya arkadaşlar. Ondan bağdaştırdım ki çoğu kişi de bu parmak olayından zaten Gusion Kof'ta olsun, diğer kostümlerinde de Gusion'un bu hareketi parmak olayı bayağı popüler. Bunda da aynı olay arkadaşlar. Bundan ötürü bu karakterin Gusion'a kostüm olarak geleceği ile ilgili sağlam bilgiler var form sitesinde. Veil kahramanı içinde test sunucularında Yu Yu Hakusho için bar açıldı arkadaşlar. Kostüm barı ve Yu Yu Hakusho'daki Jin karakteri Veil kahramanına kostüm olarak gelecekmiş. Animeyi izleyenler varsa Jin karakterinin yaptığı şeyler gerçekten Veil'a uyuyor. O yüzden saymış olduğum Veil, Hayabusa, Gusion, Julian bunlar garanti gibi görebiliriz. Ek olarak Clint kahramanı ve Xavier kahramanına da o animeden bir karakterin kostümü gelebilirmiş. Clint ya da Xavier. Bunlarla ilgili gelişmeler muhakkak çıkacaktır. Mobile Legends oyunu Hunter x Hunter'dan sonra sağlam bir anime olan Yu Yu Hakusho ile karşımıza çıkacak ve bunun ardı arkası kesilmeyecek çok popüler anime kostümleri Mobile Legends oyununda olacak. Gelişmeleri sizlere aktarıyor olacağım. Canlar, Mystic Ligi'ne özel kostümle ilgili önemli gelişmeler var. Bildiğiniz üzere S32'de 10, S33'te 10, S34'te 10, S35'te 10. Son olarak S35'te aldığımız Mystic jetonuyla birlikte toplamda 40 Mystic jetonumuz olacak. Bu jetonları elde edebilmek için Mystic Ligi'ne yükselip en az 15 yıldız kasmanız gerekiyor. Ve bildiğiniz üzere geçtiğimiz aylarda yeni Mystic kostümümüz bu anket üzerinden Clint olarak seçilmişti. Clint kahramanının kostümü de bu alana düştü. Toplamda şuraya bakar mısınız? Yani 80 küsür gün sonra bu kostümü alabileceğiz. Kostümün nasıl alınacağı ile ilgili, ne zaman geleceği ile ilgili soru soranlar olduğu için bu kısmı da eklemek durumunda kaldım. Mobile Legends oyununun ileride gelecek olan yeni giriş logosu diyeyim sizlere. Yani eskisine göre birazcık daha iyi gördüm ben.
Cloud M6 ve M6 Prime kostümlerinin iz efektleri de ekranda görmüş olduğunuz gibi olacak. Önümüzdeki aylarda büyük bir ihtimalle bu yılın sonunda oyunumuza gelecek olan Xavier Yıldız Üyelik kostümünün de iz efekti bu şekilde olacak. 11. ayın sonları, 12. ayın başları oyunumuza gelecek olan Yıldız Festivali etkinliğinin kostümü Veil kahramanına geliyor. Yıldız Festivali etkinliğinin üstü ışınlanma efekti ekranda görmüş olduğunuz gibi. Daha önce Mobile Legends oyununda böyle bir efekt geldiğini hatırlamıyorum. Gerçekten çok ilginç tasarımlara, hatlara sahip. Estes Yıldız Üyelik kostümü oyunumuza gelecekti fakat ertelenmişti. O kostümün de iz efekti bu şekilde. 2025 yılı içerisinde bu yıldız üyeliği de oyunumuzda göreceğiz. Dawning Star etkinliği oyunumuza 2025 yılının Mayıs-Haziran ayında gelecekmiş canlar. Önceki videolarımda dediğim gibi Abyss etkinliği daha erken gelecek ve yeni kostümüyle birlikte gelecek. Detaylar çıkınca sizlere aktaracağım. Mobile Legends oyunu önümüzdeki günlerde yepyeni etkinliklerle tekrardan karşımıza gelecek. 8. yıl kutlamalarına özel 10. ayın başlarında, 10. ayın 4'ü olması lazım. Epik kostümü alacağımız bir etkinlik gelecek. Bu etkinlikte görevleri tamamlayarak oyuna giriş yapmak, maç atmak, sandık alacağız. Sandığın içerisinden de epik kostümler kazanacağız ve epik kostüm kazanacağımız bir etkinlik daha gelecek. Böylelikle iki epik kostümü de bedava alacağız. Daha önceki videolarımda saymış olduğum kostümler dışında gelecek olan etkinlikler bunlar. Mobile Legends oyunu 8. yıl dönüm kutlamalarına özel yıl dönümü kutusu etkinliğini getirebilir. Bu etkinliğin mantığını zaten biliyorsunuz. Aynı etkinlikten de yeni yıl kutusu olarak 2025 yılına doğru, yani 12. ayın sonlarına doğru gelecek. Bu etkinlik için premium tedarik olacak ve etkinliğin içerisinde kaliteli kostümler yer alacak. KOF etkinliği ile ilgili araştırmalarım devam ediyor. Form sitelerindeki verilere göre bu yılın sonuna doğru ya da 2025 yılının Ocak, Şubat, Mart ayı gibi KOF etkinliği tekrardan oyunumuza gelecek ve ekranda görmüş olduğunuz KOF kostümleri için gelecek. Yani eski KOF'lar için. Mantık eski etkinliklerle birebir aynı olacak. Mobile Legends oyunu son zamanlarda birçok anime ile birlikte işbirliği yapıyor. Bunlardan bir tanesi de Blood Red. Bilenler iyi bilir. Bu animedeki karakterler Mobile Legends oyunundaki Eudora, Lancelot, Lesley, Lila ve Sisi kahramanlarına kostüm olarak gelecek. Bununla ilgili test sunucularında çalışmalar başladı. Geçtiğimiz videoda önümüzdeki ayın kolektör kostümünün Aurora'ya mı yoksa Novaria'ya mı geleceği ile ilgili çelişkiler olduğunu söylemiştim. Bu durum kesinleşti diyebiliriz. Novaria'nın önümüzdeki ay gelecek olan kolektör kostümü ertelendi. Hangi tarihe ertelendiği ile ilgili bilgi diğer videolarda sizlere vereceğim. Önümüzdeki ayın 4'ünde Aurora'nın kolektör kostümünü göreceğiz. Yanında da alternatif olarak Clint ve Laplap'ı kolektör kostümleri olacak. Diğer alternatifler çıkınca detayları sizlere aktaracağım. Mobile Legends oyunu yeni Exorcist kostümlerinin oylamasına başladı. Ekranda görmüş olduğunuz Ghost'un kahramanının kostümü, Louis kahramanının bu kostümü, Natalia kahramanının bu kostümü, Carmilla kahramanının bu kostümü ve Odette kahramanının bu kostümü gelecek olan yeni Exorcist serisinin kostüm adayları. Bunlara yeni eklemeler de yapılabilir. İlerleyen günlerde detayları sizlerle paylaşacağım ama form sitelerinde birkaç ay içerisinde bu kostümlerin belirlenip 2025 yılının Mart-Nisan aylarında oyuna geleceği ile ilgili bilgiler var. Gloo kahramanının revampını Mobile Legends oyunu test sunucularına getirmeye başladı. Ekranda görmüş olduğunuz bu 3 farklı halden birisi anket sonucunda seçilecek ve Gloo kahramanının yeni hali olacak. Lucas kahramanı ile ilgili son gelişmeler bu şekilde. Test sunucularında kahramanımızın son hali bu şekilde. Granger kahramanının revampı yakında orijinal sunucularda yerini alacak ve test sunucularında Granger'ın son hali ekranda görmüş olduğunuz gibi. Neobeast etkinliği ile ilgili çok önemli gelişmeler var canlar. Neobeast serisine yeni gelecek olan Ling kahramanının test sunucularında kostüm barı açıldı ve çok yakında Ling kahramanının Neobeast kostümü oyunumuzda olacak. Neobeast serisinin bir diğer üyesi ise Pharsa. Pharsa kahramanı için de test sunucularında kostüm barı açıldı. Pharsa'nın Neobeast kostümü de çok yakında orijinal sunucularda olacak. Aynı şekilde Brody kahramanının Neobeast kostümünü de çok yakında oyunumuzda göreceğiz. Form sitelerindeki bilgilere göre Ling, Pharsa, Brody kostümleri üçü aynı anda gelebilirmiş. Yani Neobeast etkinliği yeniden geldiğinde o etkinliğin ödül havuzunda Lila, Fredrin ve yeni gelecek olan Ling, Pharsa, Brody olabilirmiş. Direct'le ilgili test sunucularında böyle bir kostüm barı var. Kolektör yazmasına aldanmayın. Büyük bir ihtimalle Hunter x Hunter etkinliği için Direct kahramanına gelecek olan kostümün barı bu. Eğer Neobeast için açılsaydı Neobeast'ın logosu orada olurdu. Diğer kostümlerde olduğu gibi. O nedenle Direct Neobeast kostümü için bir sonraki partı seriyi bekleyeceğiz gibi duruyor. Neobeast kostümleriyle ilgili gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğim. Form sitelerindeki bilgilere göre Neobeast etkinliği bu yılın sonuna doğru ya da 2025 yılının Ocak-Şubat aylarında oyunumuza yerini alacak. Evet canlar, bu videoda bu şekildeydi. Umarım sizler için bilgilendirici güzel bir video olmuştur. Mobile Legends oyunu ile ilgili süper videolar gelmeye devam edecek. Like atıp yorum yapmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.